Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere e, bedava bir şekilde Steam cüzdan kodu yirmi T L'lik Steam cüzdan kodu nasıl kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yirmi T L'lik Steam cüzdan kodu kazanacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, önemli yerler var. O yüzden dediğim gibi atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmında bir uygulama linki var. O uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar bir kısa bir üyelik oluşturuyorsunuz uygulama. Uygulamamız bu arkadaşlar. Tosla. Dediğim gibi Play Store'dan indirmeyin. Benim verdiğim linkten indirin arkadaşlar. Eğer benim verdiğim linkten indirirseniz uygulamayı kayıt olduğunuzda arkadaşlar size dört T L verecek. Şimdi ben bir hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an hesabıma giriş yaptım. Şu an hesabımda benim altmış dört kuruş var. Dediğim gibi videonun açıklama kısmındaki verdiğim linkten bu uygulamayı indirip kayıt olduğunuzda arkadaşlar size dört T L para verecek. Peki biz nasıl Steam cüzdan kodu alabiliriz? Bunu gö-, bunu göster-, e, söyleyeceğim. Eğer dediğim gibi Play Store'dan gidip indirirseniz arkadaşlar, bunu, e, şunu da söyleyeyim. Play Store'dan gidip indirdiğinizde kaydolduğunuzda size hiçbir bakiye vermez. Yani dört lira vermez. Benim verdiğim linkten indirirseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü dört T L bakiye ile başlayacaksınız. Şimdi nasıl Steam cüzdan kodu kazanacağız? Hemen buna geçelim. Arkadaşlar çok basit bir şekilde Steam cüzdan kodu kazanabileceğiz. Adımları anlatıyorum. Şuradaki profil kısmına giriyoruz. Ve buradan arkadaşlarını davet et diyorsunuz. Sonra arkadaşlar size orada, e, gördüğünüz gibi bir kopyala tuşu var. Bu kopyala tuşuna basıp bunu arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşlarınız bu uygulamayı indirip sizin verdiğiniz linkten uygulamayı indirip kaydolduğunda arkadaşlar dört T L kazanacak ve siz de dört T L kazanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde böyle, e, dört beş tane arkadaşınızı davet ediyorsunuz. İndi, tabi verdiğin, sizin verdiğiniz linkten indirmeleri gerek. dört beş arkadaşınız ve zaten sizin yirmi T L bir bakiyeniz olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakiyeler ay sonu hesaba geçiyor. Mesela siz bu videoyu şu an, e, Ekim'de izliyor olacaksınız. Ekim'in sonunda arkadaşlar bakiyeniz hesaba geçecek. Yani siz arkadaşınız indirdiği uygulamayı veya siz şimdi uygulamayı indirdiniz. dört T L direkt hesabınızda olmayacak arkadaşlar. Ay sonunda, Ekim ayının sonunda arkadaşlar hesabınızda olacak. Yani Ekim ayı bitince bu kazandığınız bütün paralar hesabınıza yüklenecek arkadaşlar. Ekim ayı bittiğinde he-, bütün paralar hesabınıza gel-, geldiğinde dediğim gibi dört beş arkadaşınızı davet ettiğinde bir yirmi T L bakiyeniz olacak arkadaşlar. Zaten en fazla yirmi T L kazanabiliyoruz. Şimdi biz bu yirmi T L'yi aldık. Nasıl bunu Steam cüzdan kodu olarak alacağız? Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir Tosla butonu var. Tam aşağı ortada. Bu Tosla butonuna basıyoruz. Ve buradan öde kısmına giriyoruz. Buradan oyun ödemeleri kısmına giriyoruz.
Burada bayağı bir oyun var. Google Play'den tutun işte Google Play, Google Play hediye kodu, P U B G Mobile U C, e, Roblox, yani Steam, Valorant, Wolf Team. Yani siz istediğinizi alabilirsiniz. Bizim konumuz Steam arkadaşlar. Steam App'in kısmına giriyoruz. Ve buradan ürün seçiniz diyor. Buradan arkadaşlar on T L cüzdan kodu yazıyor. Gördüğünüz gibi on liralık. Buna basıyoruz ve buradan miktarını iki T L yapıyor. iki tane yapıyoruz ve toplam yirmi T L olacak arkadaşlar. Devam et dediğinizde arkadaşlar Tosla'daki bu biriktirdiğiniz yirmi T L bakiye ile bu Steam cüzdan kodlarını alıyorsunuz arkadaşlar ve kullanıyorsunuz. Bu kadar basit. Bu şekilde bedava yirmi T L'lik Steam cüzdan kodu almış oluyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bakiyeler ay sonu hesabınıza yatacak. Yani mesela siz benim verdiğim linkten uygulamayı indirdiniz, kaydoldunuz, dört T L verme, vermedi. Yani bu e, vermeyecek demek değil. Bakiyeler ay sonu hesabınıza gelmiş olacak arkadaşlar. Yani ay sonuna kadar böyle dört beş arkadaşınızı davet edin. Mesela siz Steam cüzdan kodu istemiyor olabilirsiniz. P U B G Mobile e, için de alabilirsiniz. U C. Yani yirmi T L'lik istediğiniz oyun alışverişini falan buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde Google Play kod, e, kod etmez çünkü bunda en az yirmi beş liralık var. Yani bu şekilde arkadaşlar yirmi T L'lik Steam cüzdan kodu kazanabilirsiniz. E, anlamadığınız bir nokta varsa videonun yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi benim verdiğim linkten indirdiğinizde dört T L kazanmış olacaksınız. Tek yapmanız gereken dört beş arkadaşınızı bu uygulamaya sizin kendi linkinizle sizin kendi linkinizle üye ettirmek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.